Kocan cinayet işledi diyen sahte jandarmalar yaşlı çiftin 100 bin lirasını alıp kayıplara karıştı. Kastamonu'nun Tosya ilçesine bağlı Bayat köyünde yaşayan Muammer Kapan'ı telefonla arayan bir şahıs kendisini jandarma komutanı olarak tanıttı. Şahıs Muammer Kapan'a eşi Hüseyin Kapar'ın ilçede yaşlı bir kadını öldürerek altınlarını çaldığını söyledi. Eşinin cinayet işlediğini duyan Muammer Kapan'ı ağına düşüren şahıslar daha sonra evine geleceğini ve ziynet eşyalarını kayıp altınlarını almaları gerektiğini söyledi. Daha sonra jandarma kıyafetleriyle eve gelen iki şahıs evdeki 100 bin TL değerinde para ve ziynet eşyasını alarak kayıplara karıştı. Şahısların gitmesinden bir süre sonra dolandırıldığını anlayan Muammer Kapan büyük bir şaşkınlık yaşadı. Komşuların haber vermesi üzerine eve gelen Hüseyin Kapar durumu jandarma ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine eve giderek incelemelerde bulunan jandarma ekipleri şahısların yakalanması için çalışma başlattı.
Telefonu açtılar, aldım, ara dedim, Muammer Kapan, Hüseyin Kapan, Gülsün Kapan dediler. Size Tosya'da bir olay olmuş, bir yaşlı bayanı öldürmüşler, altın ziynetini almışlar, siz onların üstüne kayıtlısınız. Sizi bir ayağa, sizi başıya koyup bir seneye kadar mahkemeye hapise verecekler. Yaşlı bayanı diyor, Tosya'da yaşlı bayanı öldürmüşler diyor. Onun diyor ziynetini, altını almışlar diyor. Siz onlar, yaşlı bayan sizin üstünüze görmüyor diyor.
Birileri telefon etti Sedat Bey. Hanım oraya koşunca yardım isteyince ama biz zaman geçmiş yani ben Tosya'da haberim olup da buraya gelene kadar.
Allah nasip ederse dedik yani, o da işte gitti.
Evet.
Biz
Savcıydım, jandarmaydım.
başımıza geldi ya.
Devletin ordunun şeyiyle oynuyorlar mesela. Askeriyenin elbisesini giyip de geliyor. Bu kadar şerefsizlik, bu kadar alçaklık olmasın yani. Bir vatandaşa da.